1960 Gaziantep doğumluyum. Evliyim, 3 çocuğum var. Sülale boyu familyadan gelen bir meslek. Dedem, babam, kardeşlerim, abim ve benim çocuklar da aynı bu işe gönül vererek başladılar. Ben 5 yaşında dedem rahmetlinin yanında başladım. Dedem rahmetli kutnu dokumacılığının tasarım taharlama bölümünde bir dükkanı vardı. Orada başladık. Abim benim idolümdür. O benden önce başladı işe. Başlayınca ben de ne derler, kıskançlık mı? Antep tabirinden hasıtlık mıdır nedir? Ben dedim o çalışırsa ben de çalışacağım dedim. Geldim. Dediler ya bu dedi çocuk dediler altını mı bağlayalım kardeşim, bunu alamazdık biz dediler 5-6 yaşında. Allah rahmet eylesin bir ablam vardı. Bu bölgede sevilen sayılan bir kız çocuğuydu. Beni aldı İmam amcanın, Çağdaş'ın, Talat amcanın dükkanına. Dedi ki benim kardeşim dedi size çırak olsun dedi. Onlar da dediler ki ya Emine kızım bu çırak olur mu? Bu çırak olmaz. Eğer dediler şöyle cam sürahiler vardı, ondan verdiler elime. Bunu şu merdivenden çıkartırsa biz bunu alalım dediler. Tabii çocuksun, çıkaramadık. O zaman bu Çağdaş'ın karşısında Rıfat Alıcı diye bir leblebi çekirdek falan yapan, leblebili şeker falan yapan bir amcamız vardı. Dedi sen bunu almıyorsan ben alayım dedi. Beni aldı, bir tane küçük hasır kürsü yaptırdı. Bir de önüme önlük taktı. Leblebi şekerleri de cebime falan doldurdu. Sen dedi burada dur, bu mahallenin çocukları taşlama yani alırlar yerler ya. Sen sadece burada otur dedi. Aşağı yukarı 2 ay kadar orada kaldım. Tekrar okullar başlayınca çırakları kalmadı bizim dedemgilin üstadların. Tabii ben dükkanın önüne, o da hemen burada Şekeroğlu Mahallesi Güzeyli sokakta dedemin dükkanında, hemen buraya dönünce oranın tabii önünde duruyorum. Orada Allah selamet versin bir Osman ustamız var. Dedi ki sen dedim mekik sarabilir misin dedi. Sararım tabii dedim ben, çünkü abim yapıyor evde, babam falan da hepsi bu işin üstadı. Başladım bu mekiği sarmaya. O dedi bu canavarmış dedi. Biz bunu buraya dedi alalım dedi. İyi tamam ama dedim benim ustam var, ben gelemem ki dedim. Geldi <laughs> elimden tuttu Rıfat Usta'nın yanına. Dedi ki biz bu senin çırağını transfer edeceğiz. Dedi ki olur mu, bunun da epey bir masraf var hani önlük falan.
İşte bir şaka. O şekilde geldik, başladık. Kutnu kumaşı zaten kutundan türemiş bir kelime. Arapça, Farsça karışık bir kelime. Yani şimdiki tabiriyle koton anlamında ama kutnunun içerisinde ipek ve pamuk bulunur. Daha önce doğal ipek vardı. Biz yetişemedik ama buradaki şimdiki Gaziantep Lisesi'nin olduğu yerde Osmanlı döneminde Mektebi Harir. Türkiye'de Osmanlı'nın son döneminde iki vilayet kurulmuş bir okul var. Araştırırsanız çıkar. Birisi Gaziantep, Mektebi Harir dedi. Birisi de Bursa. Bizim bu dutluk mevkinin falan yapılmasındaki en büyük etken ipek böceği dut yaprağını yediği için şehrin her yerinde dut ağaçları vardı. Mesela Başkarakol'dan Kavaklı'ya gidene kadar oraların hepsinde dut ağaçları vardı. Onların yapraklarından ipek böceğinin ipeğini elde ederler. İşlemi 7 tane. Çözgü, boya, mezek işlemi dediğimiz haşıllama işlemi. Daha haşılda kullanılan materyal, daha önce kök boyalar kullanılırdı. Ondan sonraki haşılda kullanmış oldukları madde de kayısı ağacının reçinesi, kitresi. Kayısı ağacının. O hem ipeğe sağlamlık, mukavemet verir hem de parlaklık verir. Daha sonra da bu duvarlara çekerler. Bağlama ikat tekniği dediğimiz bağlama batık tekniği. Önce ipeği, çözgüyü bağlarlar. Ondan sonra boyanır. Ondan sonra duvarlara çekilir figürler. Mesela okbaşı figürü çıkacak. Onu usta ayarlar. Veya mekik veya baklava dilim o şekilde. Zaten bu ikatı da dünyada bir Özbekistanlılar yapar. Bir de Gaziantep'te bizim familya yapıyor. Bir de Trabzon'da keşan dedikleri, yani bu peştemal, onda kullanılır o figür. Başka dünyanın bir yerinde şu anda kullanmıyorlar. Daha önce İran, İngiltere falan da yaparmış el sanatı grubunda. Şimdi kutnu kumaşta bir ülkeyi temsil eden bayrak kumaşı, bir orduyu temsil eden sancak kumaşı. Osmanlı fetih sancağı, bak bu kırmızı olan o bir kutnu. Mesela şu, bu da Gazi Mustafa Kemal ve Atatürk ve silah arkadaşlarının Kurtuluş Savaşı'nda açmış oldukları sancak.
Bunu anlatalım.
Bunun kumaşında da Şam topu derler. Saten. Bak bir tarafı kotondur, bir tarafı da satendir. Gelinlik kızlarımızın çeyizliği, erkeklerin damatlığı, misafirlerimizin döşekleri, minderleri. Mesela saten atlas örgüsü hep misafirlik kumaştır. Düğünlerde falan folklor ekiplerinde görmüş olduğunuz üç etek, kaftan, yörük kıyafetleri, şalvarları tamamına yakını hep kutlunun saten örgüsüdür.
Hı hı.
Her bölgenin, her yörenin, her memleketin, her mesleğin kendine özgü kumaşları var. Rahvancıoğlu dediğimiz bir kumaş var. Bu taşımacıların, devecilerin, yük taşıyan devecilerin kıyafeti.
Hı hı.
Patronları onu giyer. Tüm kumaşlar hem çeyiz alanında hem ev tekstilinde, yani her alanda insan doğdu kullanmaya başlar. Sarısını bebeklere giydirirler sarı olmasın diye.
Düz beyazlarını hanımlar alerji olmasın diye. Yani hepsinin mesajı var. Tamamında kumaşların. İşte kutnu nereden çıkmış? Çin'den Anadolu seyahatinde geliyor geliyor Konya'da. Konya Anadolu Selçukluları Konya'da. Bunlar mucidi aslında, Kutnu'nun mucidi onlar. Suriye Selçukluları da Şam. Şimdi Şam topları falan dedikleri oradan geliyor. Mesela bu buradaki kumaş Şam topundan elde edilmiş bir kumaş. Şam, Hama, Humus, Halep. Tabi Osmanlı coğrafyası Antep'te Halep'e yakın. Oradan ustalar Halep, Kilis, Gaziantep. Gaziantep'e gelişi bu şekilde. Bizim aile de zaten köken olarak Halep döneminden bu tarafa gelmişler. 1896 yılında Anadolu Han'da Abdülvahap Mekki büyüğümüz orada kurmuş. Daha sonra dedem rahmetli, babam 1968 yılında da bu tezgahların, çekmeli tezgahlar vardır. Onun motorizesi, kara tezgah. Onun biraz daha motorize yaptı. Devam ede geliyor. Son dönemde de bunlar hangi alanda kullanılabilir diye kumaşlarda biraz oynama yapıyoruz. Yani günlük alanda kullanılsın. Bunlar nazlı kumaş mesela. Kendi arasında zaten saten atlas örgüler önce üçe ayrılır. Her kumaşın adı ve hikayesi var. Önce üçe ayrılıyor. Saten örgü, yani ipeği yüzeyine verir kumaştan. Düz, çizgili, figürlü bağlama ikat diye ayrılır. Bu da kendi arasında hepsi ayrı ayrı isimlendirilir. Tabii bunun dikiş tekniğini anneannelerimiz, babaannelerimiz elde falan dikerekten yaparmış. Yüzeyine saten atlas örgüsünü kullanır. Mesela bu kumaşı kullanırken içerisine de mesela şu meydaniye grubunu astar olarak kullanılmış. Mesela sen bir arkadaşının, akrabanın kankanın evine gittin diyelim. Bugünkü tabirle. Kahve içer misin? Evet içerim dediğinde mutfağa geçtiğinde hemen bu yüzeyini ters çevirip saten tarafını, misafirlik tarafını giyerlermiş. Bu kadar ki çok ince düşüncelere sahip. Kutnu dediğin zaman yani bir insan doğar ölene kadar bir kefen hariç her alanda kullanılmış. Gaziantep bölgesine katkısı Alman Harbi derlerdi bizim İkinci Dünya Savaşı. O dönemde bu kutnu kumaşı burada lokomotif olmuş, yani katkıda bulunmuş yani bütçeye, ülkenin bütçesine. Yani bu işin özünde de ahilik kültürü var. Bir çırak geldiği zaman hemen alırlar mesela, düzerler. Önce her aile çocuklarını meslek sahibi olsun diye gönderirdi. İşte 5-6 tane diyelim ki erkek çocuğu veya kız çocuğu düzerler. Ustalar, kalfalar der ki hadi git şuradan şu şeyi doldur da gel, tası veya satılı. Ama satıl deliktir mesela, tamam mı?
Ha, şimdi imtihan yapıyor. Şimdi o çocukların içinden satılı alır götürür. Nereden gelecek? Camiden gelecek. Buraya yakın. O camiye gelecek. Çocuğun biri derse ki ya sen de nasıl söyleyeyim bu dolar mı derse o çocuğu ayırır. Zekasını ölçüyor. Bir tanesi de işte hesaplama yapar. Ben bunu bu kadar zamanda doldurursam oradan geri buraya gelene kadar nasıl olur derse onu da ayırırlar. Bir tanesi de işte doldurur. Bir taraftan dolar, bir taraftan boşalır. Onun da hakkı neyse çırak olarak öyle seçerler da. Bunu seçenler kalfalar yani. Kalfadan sonra ne yapacak? Usta olacak. Belli bir dönemde bunun ustalığını yani her işi verir. İplikten tasarım, çözgü bitene kadar olan işlerin tamamını verir. Baktı ki bu usta olacak. Ustadan müsaade ister. Ben usta olabilir miyim? İş yeri açabilir miyim falan. Tamam derler. Bizim meslek grubunda yazın günü Kavaklık'ta bütün esnaf herkes kendi usta olacak elemanlarını, kalf olacak elemanlarını seçerler. Kavaklık'ta işte Antep tabiriyle sahre, piknik. Oraya gelir ustalar, kalfalar, çıraklar ne varsa tamamı gelir. Önce işte otururlar, yerler, içerler. Ondan sonra yerlere minderler açarlar. Bizim çaput minder tabiri dediğimiz minderler açarlar. Ustalar oturur. En başta da o bütün kutnunun sözünü söyleyecek üstad oturur. Şimdi herkes sırayla şeyini çağırır. Usta olacağı. Anlatırlar işte şu nasıl yapılır, şu kaç teldir, şu kaç bin tel olur.
İmtihan ediyorlar.
Atkısı nedir, çözgüsü nedir, buna ne kadar şey kullanabiliriz, zaman ne kadar, mekan ne kadar, bu şekilde. Ama daha gelip yürürken selam vermesi, otur dediğinde oturması, kalkması, bunların hepsi imtihana tabi. Hatta işe başlama duasını da okuttururlar. Var mı besmele nasıl çekilir falan, bu şekilde. Eğitim ya mektep gibi, okul gibi. Bu şekilde olduğu zaman ustalar tespit ederler. Bu usta olabilir, iş yeri açabilir. Usta onun yapacağı işin stiline göre o kuşağa bağlar. Herkes de bu ustadır, tamamdır. Ne yapalım derler. Bunun sermayesi var mı? Yok mu? Yoksa der ki ustası bu sana düşer, eksiği bizde. Ondan sonra da kendilerinin yapmış olduğu işverenlerden birkaç tanesini de ona bağlarlar. Turizm Kültür Bakanlığı Yaşayan İnsan Hazineleri adı altında bir ödül verdiler. Biz de onur duyduk, getirdik, en üst köşemize koyduk. Cumhurbaşkanı'nın elinden almak da ayrı bir onur. Gaziantep'ten bir kutnu geçti. Olmasın.